Kardeş demem ama.
Tamam. Ladesim lades olsun mu?
Olsun.
Kazanan lades şampiyonu olsun mu?
Olsun.
Bir,
iki, üç. Başarılar diliyorum Akıncım.
Ben de.
Lades.
Oh! Ah!
Ama daha yeni başla...
Küçük kardeş.
Apartmana 3 numaraya bir süt, bir yumurta getirir misin?
Tabii teyzeciğim, hemen.
Sağ ol yavrucuğum.
Dandini dandini dastana.
Olamaz. Bu ninni, Ninni adam.
danalar girdi bostana. Kov bostancı danayı, yemesin mamaları.
Gözlerim kapanıyor.
Uyusun da Büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni.
Benimle geleceksin ve o karışımlardan istediğimiz kadar yapacaksın.
Asla. Yoksa bu düşündüğüm şey mi?
Hı hı. Aynen öyle.
Ah, bu koku. Oh, mis gibi. Balık ekmek. Bu ben...
<laughs> Artık kontrolüm altındasın. Gel benimle.
Hop.
İyi yakaladın ninni adam. Gidebiliriz.